N Max'ten sonra geçiş yaptığım motor bu. <laughs> C B iki yüz elli R. Yani bu şekilde. Çanta falan biraz tipi bozuyor ama çantayı mecbur takmak zorundayım. Hatta bunu alacaktım ama bu <laughs> uzun yola dayanmaz dediler. Bu da güzel de buna bindikten sonra bunu anlayabiliyorsunuz yani. Gerçekten biraz daha böyle katı geliyor ama tabii ki de kötü bir motor değil N K. Ee, iyi bir motor ama uzun yola dayanacak, e, bir motor olduğunu düşünmüyorum. Bunu düşündüğüm için aldım.
Videoyu kes çünkü motor komple gözükmüyor baktığım zaman.
Böyle mi gözüküyor?
Dur bakayım.
Bak bakayım, kesmeye gerek yok, doğal olalım.
Tamam.
Böyle mi? Tamam. <laughs> Eyvallah Yusuf kardeş, çak. En çok hoşuma giden şey Amerikan Park. Fabrikasyon Amerikan Park olayı. Anahtarı döndüremedim. Çok doldurmuşuz abi ya. Şöyle önlerde fabrikasyon Amerikan Park var. Akşam da gösteririm ama önlerde böyle olması çok iyi. Sinyal verince işte sinyali bulamadım. <laughs> Sinyal nereden veriliyor lan? Bak böyle olduğunda da bu şekilde yanıyor. Şu şekilde solda. Abi iki yüz ellilik olaraktan yükseldiğim motor bu. Neden peki bu motor?
Bana ne amına koyayım?
Onu da anlatayım. Ee, önce ilanlara baktığım zaman yüz elli binde, yüz otuz binde, hatta yüz seksen iki yüz binde motor görebiliyorsunuz. Ee, M T'den yani bir tık daha düşük mü desem. Yani yüz seksen yüz seksen beş top speed varken M T'nin bunun yüz altmışta kesiciye giriyor. Immobilizer var. yüz altmıştan yukarı pek çıkamıyorsunuz. yüz altmış beş falan. Çalıştırayım. Bir de sesine bakın. Sonra şöyle bir şey var. Bu motorda teker algısı yok. Yani kullanıcıları gerçekten temiz. Ama tekere kalkıyor mu? Gazla kalkıyor abi. Belki M T ile debriyajla kalktığınız zaman bu motorda böyle değil. Yani gazla kaldırabiliyorsunuz. Sesi falan bu şekilde. N Max'ten sonra iki yüz ellilik tek silindir geçiş yaptığım motor bu. Yani oturuş pozisyonu gayet güzel. Benim boy bir seksen üç, bir seksen beş falan. Aynaları gayet ideal. Farları zaten L E D, xenon fabrikasyon. Akşam böyle ışıkta sanki far size yetersiz kalıyormuş gibi geliyor. Yani far sanki yetmiyormuş gibi geliyor ama gerçekten böyle karanlık bir yolda çok güzel şeyleri var yani. Diğer türlü aynalar, ben bu motorda aynayı yapan mühendisleri bir türlü çözemiyorum abi ama bu motorun aynaları çok güzel. Yani araba aynası gibi hem geniş oluyor hem zarif. Birazcık böyle bakışta kaba gibi duruyor ama dışarıdan baktığınız zaman zarif. İşte şöyle Allah. Amortisörleri yumuşak.
Ya bence C C yükseltilebilecek en güzel motor. Şimdi yokuş yukarıya doğru geçelim. Bakın böyle işte bu şekilde. Şu an böyle kısalarda. Bunlar uzunlar. Uzunlar gayet iyi ya. Bak sağa sola herkese çekiyorum. Hop, herkesi diksiliyoruz. Aa, kimi yakaladım? Bakalım ne yapıyor? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Sana ne, doktor musun?
Oğlum yakaladım seni bak, kamera. Veririm emniyete ha.
Yaklaş yaklaş.
<laughs>
Alpaycığım, telefonu niye ağzına sokuyorsun?
Kanka ağzıma sokmak mecburiyetimdeyim. Nereye sokacağım?
He.
<laughs>
Neyse, Allah uçak kazası vermesin Alpay.
Bu şey.
Kendine.
Bu kadar yani, hadi S G amına. Yani tercih etme sebebim parçasının çok uygun olması. Şöyle bir de bir sürüş yapalım abi. Çıkalım. Egzoz yani gayet güzel, tatlı böyle bir egzoz sesi var. Ne fazla abartı ne çok inik. Denge falan çok iyi. Birazcık ilk bindiğiniz zaman tabii scooter'a nazaran biraz bir garip hissediyorsunuz. Yani ben N Max'ten buna geçiş yapıyorum. Ee, ister istemez o scooter'ın konforunu arıyorsunuz ama şimdi ben N K'yı kullandım. Arkadaşımın az önce gördüğünüz. Bir süre N K'yı kullandıktan sonra <laughs> ya bu daha böyle bir yumuşak geliyor. Yani N Max'in konforu yok. Yani daha doğrusu bir scooter'la bu kıyaslanamaz ama tabii ki de, e, diğer motorlara nazaran daha konforlu abi. Ya hatta bence M T'ye nazaran bile daha konforlu geliyor bana. Bir de açıkçası daha sağlam geliyor. Bilmiyorum. Çünkü, e, çok uzun kilometreler kullananlar var. Benimki şu an yirmi üç binde ama bu şekilde. Mesela şöyle bir şuna da bineyim, versene şunu.
Anahtar üstte değil mi? Ha, bende.
Evet, biz dikkat ediyoruz. Motoru hemen çalıştırıp çıkmıyoruz. Hemen stop etmiyoruz. <laughs>
Ben kursta E yedi şeyle aldım. G T yedi ile aldım.
Ya arkadaki artçı da mesela oturduğu zaman çanta olduğunda gayet rahat oturuyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, yani iki yüz ellilik bandında bence en güzel Naked ya, bilmiyorum. Benim hoşuma gittiği için. Parçası da uygun. Serviste parçası da uygun. Servis ağı da geniş. Sadece yakıt tüketimi biraz bastım bir basmadım denedim ama genellikle üç ila dört buçuk litre arasında değişiyor. yüz kilometre. N K alacaktım. sıfır N K alacaktım. Biraz daha üstüne koyup ikinci el Honda C B mi yoksa sıfır N K mı diye çok düşündüm. Ee, ama şimdi o abi <laughs> biner binmez, tamam mı? Katır gibi. <laughs> Hiç yumuşaklık yok. Kral. Aynalar da bu ne?
Göremiyorum abi, göstermiyor ki. Yok, N K da güzel ama biraz direksiyonu falan çok şey geldi bana. <laughs> C B güzel ya. C B heybetli duruyor. Bu şu an böyle binince. Yok abi, N K da gayet iyi motor. Ama dediğim gibi benim tercih etme sebebim ben çok uzun yola çıktığım için. Yani kesinlikle N K'yı kötülemiyorum. Kendi fiyat performansında gayet güzel N K. Sadece bir şey deneyeceğim. Benim motor mesela şu şekilde <laughs> tekere geliyor. Bakalım bu gelecek mi? Yok. Çok az bir şey kafa kesiyor. Bir daha deneyeceğim. Yok.
Ha? Başaramadık abi.
Tam kaldıracak gibi oluyor ama kaldıramıyor. Yok abi. Yani gayet iyi. Ama tabii
Ulan bende hiç yok.
fazla olsun, ikinci el olsun ama Japon olsun dedik. O yüzden aldık. N K da gayet güzel. Bak bir de şimdi bunu da deneyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Yok abi, motor bayağı bir heybetli bu arada ya. Bayağı bayağı heybetli yani. Şu anda burası biraz yokuş aşağıya. N K'da o şekilde denedik. Ee, yokuş yukarı denedik hatta, en kolayıdır. Şimdi burada bir bakacağım. Evet, gördüğünüz gibi yani kafayı kesiyor. Biraz daha size göstermek için çekiyorum bu arada. Yani biraz daha e, yüklendiğim <laughs> zaman bayağı bildiğiniz alıyor kendini, gidiyor yani. Hatta çok profesyoneli ikiye atıp bile devam <laughs> edebilir kafada. Ama biz yapmıyoruz tabii çok fazla. Ee, inşallah da bu motorun böyle bir algısı olmaz. Teker algısı olmaz. Çünkü gerçekten sahipleri bu motoru çok temiz kullanıyorlar. Ben de temiz kullanıyorum. Normalde teker yapan, teker deneyen birisi değilim. E, hatta gazla deniyorum sadece. Yani hafif böyle bir kafa kaldırıp indirmek. E, bu şekilde. Evet, tabii bütün motorların piyasası olduğu gibi bunun da piyasası çok garip. Ee, yüz altmıştan başlıyor, iki yüz otuza kadar piyasası var. Şu anlık tabii, şu tarihteki piyasası. Dönüş olayı gayet güzel. Onu da göstereceğim. Yani M T'de kullandım, ee, ama aşağı yukarı M T ile aynı gibi de bunun birazcık daha böyle bir rahat gibi. Yani böyle bir motor yatmıyor abi. Bak dengem tam oluyor, gördün mü? Mesela bak bu şekilde hop, biraz Yunuslar gibi. Aynen bak, tam tur hiç direksiyonu oynatmadan dönebiliyorum. Ya bu şekilde işte.
Başka ne var? Parçalarını araştırdım. Gerçekten uygun. Ee, çantalı biraz tipi bozuyor ama benim hoşuma gitti. Grisi birazcık daha çok hoşuma gitti. Normalde kırmızıyı alacaktım. Sonra bir tane siyaha talip oldum. Ee, en son griyi gördüm işte, canlı canlı griyi gördükten sonra dedim ki bu motor abi. Çünkü göğüsü falan da gösteriyor. Ee, egzoz evet çok abartılı duruyor ama gerçekten de güzel bir egzozu var. Yani görüntü olaraktan güzel. Sadece resimlerde baktığınız zaman böyle motorlara ilanlarda bakarken lan diyorsun bu ne biçim egzoz? Hani biraz kötü duruyor yani. Bir gösterişi yok. Diğer türlü gidişi, kullanışı, rüzgar olayı var. Çok fena bir şekilde rüzgar yiyorsun. doksan yüzden sonra seni böyle <laughs> böyle yalpalamaya başlıyor. Bu şekilde.
Aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan, bas gaza, aşkım bas gaza.